Kıskanıyor oğlum.
Sana kadim bir şey söyleyeceğim dostum. Beni dinliyor musun? Sana kadim bir şey söyleyeceğim. Zıpla. Benim zamanım geldi.
Sevgili YouTube, merhabalar.
Ama adam sağında la duymuyor mu?
Ah!
Ay.
Oh!
Good job man.
Yaptı amına kodumu çocuğu seni, helal lan. Kapitano.
Diyorum kanka. Let's go.
Helal kanka.
Hadi. Arkadaşlar çok kısa Alfred'i götürüp geliyorum. Hadi oğlum. Alfred baba s**iyorlar, kalk oğlum uyan. Uyan babanı s**iyorlar oğlum.
Tamam bekle bekle, söyleyeceğim ben sana yine. Burada direkt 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 kapat. Ya. Bana kodum kapının açını bana dönüyorsun bir tane.
Burada adam var.
Özür dilerim.
Adam ol lan böyle.
Hey.
Takımınızın adı ne sizin Cino?
Babalar.
Bizim de agalar.
Agalar vs babalar.
Aynen.
Babalar biz galiba.
Biz agalar.
Siz agalar Ali. Ben de senin babanım.
Oy ne diyorsun?
Bak ya oğlum ne kadar ayıp ya. Bu şekilde mi gerçekten, bu mu yani ya? Cık. Ayıp baba ya. Vallahi ayıp ya. Devam edelim.
Sıfır bu arada.
Oyunda da koyacağım bir tane, o da 2-0 olacak yenge, bekle. Düşündün o düşün.
Bu çocuğu bağırarak konuşuyorsun.
Hey, bak, Şu an üste çıkmaya çalışıyorsun Ali, sakin.
Bastıramıyorum ki. Ayıp ediyorsun Ali. Adamın normal
Ali bu gerizekalılığı yüzünden kaybediyor ama fark ettiniz mi? Bağırıyor amına koyayım. Sürekli bir bağırma, bir şey yapma. Bu mallığına kaybediyor işte bu VS'leri.
konuşması bağırarak amına koyayım.
Sakin.
Sukunet.
Sakin.
Ya kes adamı s**erim, gelsene karşıma. Başlatsana maçı.
Sakin ol Ali'ciğim. Sakin ol.
Kes lan.
Sakin.
Kes.
Ali sinirlendirip
Ali sinirlenme.
Aldınız şu an.
Bu maçı kim kazandı?
Ne biliyor musun? Ali şu an sinirlendi, montunu çıkarttı ama yine oturdu masaya.
Her yarak hastası olmuş herkes. Artık olmuş.
Ağlama lan. Ya. Kanka Ali bir vuracak bu arada, tamam Ali hazır.
Emirhan Bey bana bir konum atarsanız ben yaklaşık 1,5 saat sonra oradayım. Ya ananı s**eyim ne
Hey! Hey! Oğlum bu kadar sinirli olmanı gerektirecek ne yaptım ben sana ya?
Ey. Değerli izleyenler.
O geçen Ali'nin yayında söylediğim bir versiyon vardı. Kemal onu bilmiyor.
Neydi o, hangisi? Delali Ali yok Ali Dela Ali Ali yok Ali Delali Ali Ali Ali.
Bu cezalı değil ki. <laughs> O yok, o yok işte, o yok. Bunu kendin ekledin kanka, bunu sen ödersin.
Bunu kendin ödedin. Ananı sikeyim.
Put your head on my shoulder.
Ne oluyor lan?
İçerisinde bir takım fikirler var. O fikirleri uygulayarak birkaç tane video çekmeni istiyorum. Ve senin TikTok hesabını biz buradan boostlayacağız. Kurumuş boğazım olabilir. Çık böyle dışarıya bak baba. Sonra de ki çok yalnızım.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
İnsan babasına bunu yapar. <laughs> Oğlum o da yolunu bulsun.
Oyun başında 2 round AFK kalıp bana koyayım 0.
AFK'ydım. Babaannem hasta. Babaanneme yardım ediyordum.
Tamam kardeşim de ben şimdi niye...
Ya yok ya, tam daha fazla bir şey anlatma ya. Hasta kadına bile şey yapıyorsun oyunda.
Ya amına koyayım bana ne?
Hasta.
Ya hasta tamam da kardeşim. Onun hasta olması senin oyunda toksiklik yapabileceğin anlamına gelmez.
Zaten canımız sıkkın.
Sen kilo mu aldın lan? Gıdığın çıkmış.
Ne kilosu ya, saçmalama. Hayır ya.
İzleyememiştim. Basit ama eğlenceli bir video, güleriz diye düşünmüştüm.
Ananı sikeyim.
Geldi. Saat düştü tepedeki. Ya niye kendi kendine düşüyorsun? Korktuk burada.
Ya bu ne amına koyayım? Midem bulandı amına koyayım. O nasıl bir dil çıkarmaydı ya? Yemin ediyorum midem bulandı, ananı sikeyim ya.
Senin taşağını yerim.
20 gidiyorum.
Ben bu takımı kabul etmiyorum ama.
Bir değişiklik yapalım abi o zaman yani.
Çağrı siktirsin gitsin abi takımımdan. Abi Çağrı siktirsin gitsin benim takımımdan. Çağrı ile birimizi... Ya sus sen sus sen sus.
Emre oynayamadı ya.
Bak ya arkadaşlar, Çağrı bilerek trollüyor. Bizim takımda bilerek
Aa bak dur, onu da izleteceğim size. Onu Clay'nin bir tane edit yapmış. Dur bu yayınla alakalı, bekleyin siz.
Trollüyor. Hard trollüyor. Content peşinde piç kurusu.
Anlatınca komik olmuyor da izleyince komik oluyor harbi diyorum bak.
Benim az önceki oyunun karnemi söyleyeyim size. 4 tane bomba kurdum. AWP ile 3 kilim var. Bir tane adam kaldırdım.
Çağrı, bir şey söyleyeceğim.
6 tane de adam öldürdüm yani.
Bir oyuncu değişikliği kanka, bir tane oyuncu değişikliği istiyorum ya.
Tamam. Muti'yi al kanka.
Ben de gitmem Ferit'e kanka, istemedim.
Ben gitmem Ferit'e diyor. Salağa bak, ben seni alır mıyım? Koydum.
Ya bana ne?
Allah Allah ya. Ben gitmem Ferit'e diyor ya.
Ya gitmem kanka.
Ne olursun gel.
Arkadaşlar sakin olun, sakin.
Keyif almayacaksan bir yol
Siktir git Efe ya. Sen amına koyayım ne keyif almasın ama. Bizim takımımızın içindeki problemler kanka bunlar.
İşte bak, profesyonelliğe bak. Ya şimdi bana yaptırtmayın bu dansı bak. Bana bu dansı birebir yaptırtmayın şimdi bak. Birebir yaparım, pişman olursunuz bak.
Soner abi de Recep İvedik gibi olmuş amına koyayım.
Gördünüz mü? Bak çok ince nüanslar var yani. Çok ince nüanslar var. Nemlendim. <laughs> Islanmadı da nemlendidir o. Bu yayında akıcı yok. Neye kalktı? Neye kalktı?
Can't believe.
Neye kalktı?
Kanka bak bak bak. Hop al ağzına o zaman.
Bu Lego balonu hala geziyor mu Valorant bakanıyım diye?
Öyle bir uçtu ki bak.
Kanka.
Sars kanka lobum. İp sarstım. Flash'ım var bir tane daha yakına.
What the fuck?
Ben e-sporcu olmak istiyorum ama sanırım yeterince yetenekli değilim e-spor için.
Sen bana diss mi atıyorsun? Sen bana diss mi atıyorsun lan? Niye çözmedin?
Ne?
Niye çözmemiş?
Şey attı, molotov attı adam altına. Hayatım oyun takip eder misin biraz yani? Bilgisayarında oturan Ben de gözünle gördüm sonuçta.
Duymadığım şeyle nasıl göre duyabilirim?
Molotov yanıyorum, şu an buradayım, plantin altındayım demiyor yani.
Bu bana niye diss atıyor?
Başkasına mı diss atayım hayatım?
At yayıncılara at da izlenelim, daha çok izlenelim.
Tamam, kime atayım söyle.
Hepsine.
Hepsini, hepiniz diss.
1,5 sene. Nerede tanıştınız?
Utanıyorum. Instagram'da. Çok aptalca bir tanışmaydı ama.
Dedin ki-
Aman diyeyim.
Ateş mi attı?
Sayılır. Limon emojisi attı bana.
Ya!
Limon emojisi.
Oğlum tutmuyor diyenler ne oldu lan? Evlenmişler, evlenmişler limonla. <laughs> Çok iyi.
Umarım baban gibi olmazsın Kegri.
Efendim?
Neden efendim? Babamın nesi varmış ki? Neyini gördünüz efendim babamın? Umarım.
Seni nereye koyacağımı
<laughs> O Slytherin olmasın ne olursun ha.
Babanı da iyi tanıyorum. Evet buraya geldiğinde.
Ya o gün Çağrı'yla oynuyorduk amına koyayım, internet kablosunu söktü ya. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz amına koyayım. O nasıl oldu ya?
Allah! Slytherin!
İsimleri gizler akın. Şöyle kapatayım bir şu paketle. Nasıl gizleyeyim oğlum?
Sen ne lan s**tirik pansumanlı götünü sikmeyeyim. Drox üzüldün mü lan? Ben sevdiğimi yaparım oğlum bu.
Anamı s**meydin iyi.
Ananı sikmedim ki ben. Pansumanlı götünü siktim amına koyayım. <laughs> Hazır ilaçla sürülmüş.
Helal olsun.
Chat bir şey diyeceğim, dur bak. <laughs>